Öncelikle hepinize boylar dilerim arkadaşlar. TRT Çocuk bir tane satranç botu çıkarmış. Şimdi ona bakacağız. Öyle salak bir karakter seçme ekranı falan var. Çocukları teşvik falan için. Bot seviyeleri falan var. Şahsi görüşüm TRT Çocuk'tan beklemediğim bir hareketti. Oldukça hoşuma gitti. Çocukları satranca teşvik falan edebilir. Ve sonra asosyal bir ucube olmalarına sebep olup hayattan soğutabilir. Bence harika bir adım. Mükemmel yani. Flash flash aynen kardeşim. Her neyse. Bence güzel. Zorluk olarak bakacak olursak mesela şeyle falan hiçbir şekilde yarışması mümkün değil. Chess.com'un botuyla veya adı neydi onun ya? Şu balıkla. Stockfish'le yarışması mümkün değil. Ama dediğim gibi zaten çocuklar için tasarlanmış bir bot olduğu için ben oldukça destekliyorum ve oldukça da hoşuma gitti yani. Konuşmak gerekirse bu bot şu an geri zekalı gibi oynuyor ama normalde 1700-1800 elo ayarında bir gameplay sunuyor size. Hatta bazen daha iyi oluyor. Şahsen güzel bir bot. Çok da kötü değil yani. Da lavuk ne yapıyor ya? Aa. Baya kötü oynadı. Allah Allah. Tamam. Çok da iyi bir bot değil. Ama hesaplama hatası falan oldu. Normalde bu kadar kötü değil ama gider çok da iyi değil yani. 1700-1800 elo arası diyeceğim. Arada 1500-1600'e kayıyor şu anda olduğu gibi. Ben seviyorum. Sevdim yani. Ama şu kaleleri de keselim de win alalım. Oyun sonuna girelim. Gel hacı. Aynen. Bitti maç. Kazanması imkansız buradan zaten. Oyun sonunda benim yenecek. <laughs> Bu arada oyun sonunda falan da fena değil yani. Gideri var. Bir iki fake atar gibi oldu. Ben bir 4-5 maç attım bu adamla. Fena değil. Tabii ki yenemiyor. Yenemez de zaten. Ama fena değildi. Aa, salak gibi hissettim. Tamam. Mesela oyun sonunda belli bir yerden sonra sıçıyor ki sıçmaması mümkün değil oğlum. Şuna bak, sıçmış zaten, mahvolmuş. Ne fake anlatıyor. Oto move'lar çok güzel değil. Şu ekranda beni bitiriyor.
Şu lanet piyonu çeker misiniz hocam? Aa. İn aşağı. Aferin. Geliyor. Bu biraz uzun sürebilir. Geri kaçacak. Her neyse. Şahsi yorumum bence güzel olmuş. Ben beğendim. Seviye olarak da 1700-1600 elo civarı bir şey yani. İyi bir pratik yapılabilir. Çocuklar için teşvik edeceğim.